Слышь, ты че такая дерзкая, а? А? А?
16 сантиметров каблуки, малыш блатует, готовить не умеет.
Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yaptık? Bugün Antalya'nın gözbebeği hatasız SLX aldık. Çek kanka, çek. TR'de tek olmasa da sayılı Selex'lerden bir tanesi. Çürüksüz, çarıksız, değişensiz, 4 parça boyalı SLX aldık. Gel kanka, koltuklarımızı bir gösterelim. Abi koltuklara bir bakar mısın ya? Aşık oldum ya. Benim elimde böyle koltuk yok ya. Abi bak, şunu çeker misin? Şurada bir çok ufak bir sigara yanımız, izimiz var. Çeker misin? Arabamız 93 model olup full orijinaldir. Sadece 4 parça lokal boyamız vardır. Stoplarımız 93'ten bu yana harbiden de gerçekten de o şeydir. Soldu. Antalya'nın göz bebeğidir zaten stoplar. Yani Antalya'da en çok sevilen soluk stoptur. Millet ne kadar da desin. Ne kadar da söylerlerse söylesinler. Abi şu stoplar var ya, veli nimet ya. Veli nimet. Gel kanka. Burada etiketlerimiz var. 93'ten kalan. Bak. Etiketlerimizi görüyor musun kanka? Şunu var ya. Şunu kimse hangi Selex'te çıkmaz kanka, bu cam braketi. Fabrika. Bu fabrika takar. Sonra bir zaman sana sökerler, takmazlar. Bunu çoğu Selex'lerde göremezsin kanka. Şöyle bir şey al kanka, bak aynalarımızın ikisi de orijinaldir ha, yanlış olmasın. Bak Tofaş, barkod hepimiz. Diğer aynamız da öyle. Çek kanki, diğer aynamızı da çek. Kayıtta mısın kanka?
Aynen.
Bak arkadaşlar, şöyle bir şey göstereyim. 93'ten bu yana zamana saklanan belgeler. Yani çok nadir. Orijinalciler bunları bilirler ya. Yani abi bu işin biz orijinaliyiz ya. Arkadaşlar önceden arabamız 03 DF 164 Afyon arabası. Bir abimiz Kemer'den kalkmış, Afyon'a gitmiş, almış. Araba Antalya Kemer arabası olarak gözüküyor yani. Burada işte değişene bak, ne zaman kontrol falan bütün yerleri var. Burada yazmışlar. Şunları koyalım kanka. Buradan hatta değişmiş 07 K48 94 olarak geçmiş yetkili servis. Yani Tofaş'ın kanka. Bak, adamın o zaman adı Hasan Tamir. 93 ya, bunlar çok güzel detay ya kanka. O zamanlar bak kanka 32 bin mi? Aynen. 98'de bak 32 binmiş. 36 bin diye geçiyor.
Şurada faturaları var. Fatura ne olduğunu bilmiyorum.
Servis faturasıdır büyük ihtimalle.
Aynen kanka, olabilir. Bunlar herhalde şeylerin, yedek parça bayilerin olduğu yerler herhalde. Kanka görüyorsun bak, bunları çoğu Selex'lerde falan ya çoğu şeylerde çıkmaz ya. Abi orijinallik ya, opar ya, kalite ya. Şimdi ne kadar da insanlar teneke araç dese zamanında en çok binilen araçlardan bir tanesi Tofaşlar 124 124 olsun. Şöyle detaylarını gösterelim kanka. Konsolumuzda şurada zaten kronik bir çatlağımız var. Bir şurada var. Bir de şurada 3 tane çatlak mevcut. Kilometremiz doğrudur. 100.000'i devirdiğinde abimiz kendisi söyledi. Orijinal kilometresi şu an 88.000'de, yani 188.000'de kilometresi. Bütün bakımları falan yapılmıştır. Her şey aktif şekilde çalışıyor. Kanka şöyle bir şey var. Bak. Şimdi kontağı açtığımızda sana bak, farklarımız yanıyor ya. Emniyet kemeri ışığımız yanıyor. Emniyet kemerimiz. Tak kanka. Bak, söndü. Söndü. Tak. Al kanka. Baba bu hiçbir Selex'te yoktur. Bu ışık var ya, bu ışık. Bak, çekebileceğim mi oradan? Yanatsana bak. Bak şu an sönülü. Çıkardığın zaman yanıyor. Kanka arabamız 1.6. Motorunda daha oynama vesaire yoktur. Benzin LPG olarak. Burada şaselerimizde olsun, çamurluklarımızda, modellerimizde, şaselerimizde kesinlikle işlem vesaire yok zaten. Ekspere gösterdik. Bütün ustalara gösterdik. Şu detayları çek baba. Şurada bak detay yazıyor. Detay yok herhalde. Bunlar hep silinmiş kanka. Bak. Dur. Şu yanıyor olması lazım. Bildiğim kadar. Aa, ampul yok. Doğru. Burada şeyimiz var. Far yıkamamızın bidonu var. Burada suyu katıyoruz. Far yıkamamızı aktif abi, birazdan onu da göstereceğiz. Nasıl çalıştığını. Zaten 2 tane 3 tane özelliği var Selex'in. Başka özelliği yok. <laughs> Selex baba ya. Selex.
İstersen hiç kapatmadan göster farkamayı.
Göstereyim ben. Nasıl ama? Tam bir detay usta. Hangi Selex'te var bu? Hangi Selex'te var bu? Kanka burada bütün zaten o şeylerimize de. Gel kanka bak buraya da çekiyorsun.
Burada bütün şeylerimiz aktif zaten. Bak, bunların hepsi yanıyor. Hani yanmayan hiçbir şeyimiz yok. Bak kitlemiz var, kitlemiz vesaire yanıyor. Şu göstermiyor ama bak, hepsi aktif. Ver kanka. Bak. Şura. Şunların. Kanka 4 tane 45 yanak lastiklerimiz var. Ver kanka. Bak. Şu içerinin temizliklerini. Görüyor musunuz? Bak rengi duruyor bak bordonun. Bunlar çok nadir olanlardan olandır. Yani şöyle bir detay daha göstereyim size bak. Şöyle. Diferansiyelimizin arkasında bak şey yazıyor. Diferansiyelin kodu yazıyor. Yani bu çoğu Selex'lerde yazıyordur. Çoğunda yazıyordur. Değişmiştir. Fabrikasyon Selex olduğunu iddia ediyoruz. Gel kanka sana bir detay daha göstereyim. Herkes bu detayları sever ya. Tofaş amblemlerimiz. Bunların hepsi orijinallik ya. Ya zaten orijinalci bir adam bunların hepsini bilir. Burada burada kolumuz var zaten. İnci kırmızı burası silinmiş yalnız. Bagajımızın içi böyle daha düzenleyeceğiz. Daha yeni aldık aracımızı. Güzel bir şeyler yapacağız. Güzel olacak ama bakalım. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Hatasız Selex'imizi tanıttık. Çok güzel bir projemiz var Selex'imizde. Bakalım nasıl güzel bir şeyler yapacağız. Şimdi tesisatımızı yapacağız. Tesisat yerimizi açacağız. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Ты чё такая дерзкая, а? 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 Слышь, ты чё такая дерзкая, а? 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 А?